Yeni bir videodan ve yeni bir bölümden herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. 500 aboneyi de bu arada geçtik. Çok teşekkürler, çok sağ olun arkadaşlar. Bu arada dostlar, videoları beğendiğiniz zaman önerilenlere çıkıyormuşuz. Beğeni bizim için çok önemli. Öyle söylediler. Lütfen bir like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden, çok sağ olun. Dostlar bugün cumartesi günü ve saat 1'i 40 geçiyor. İşten çıktım bir de öğlen. Koştur koştur eve geldim. Balık eventimiz var. Şimdi çarı kata bırakmıştık en son videoda gördüğünüz gibi. Diğer ben ninjamı da buraya getirdim. Odaya tutsun diye. Bu çarı da şimdi aşağı indireceğim ve balık eventine başlıyoruz arkadaşlar. Kalan sandıklarımız da vardı 503 tane. Saat 4'e kadar balıklarımızı tutacağız. Yapbozlarımızı. 4'ten sonra da yapbozlarımızla oynayacağız arkadaşlar. Bakalım bugün çok verimli bir gün olacak. Balık eventinden sonra Vayne event olacak. Vayne eventine de bir tane çar yapıyoruz arkadaşlar. 10 levellik bir tane çar yapmayı düşünüyorum. En azından Vayne eventini de kullanırız. Çünkü arkadaşlar bayağı bir çiçek çocuklarımız var. Biz bu çiçek çocuklarını da 10 levellik çarın yanına metinleri attığımız zaman bize güzel bir şekilde Vayne vermesini bekliyorum. En azından bunun da farmını yaparız. Alttan yazarız. Vayne çıkartılır, Vayne düşürülür diye. Akşam 9'da da ayı eventimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Çarı buraya getirdim. Bu çar burada sabit kalsın. Ben şimdi çarı aşağı indiriyorum ve balık eventine başlıyoruz. Evet dostlar, geldik mekanımıza tekrardan. Marketi aç. Bana 200 tane solucan şu anlık alayım yeter. Balıkçı küresi tamamdır. Hemen şöyle bir ayarlarımızı yapalım. Direkt şunu 1'e koyalım. Hemen şuradan oyun seçeneklerinden klavyeden saldır 3 yapıyoruz. Ben böyle kullanıyorum dediğim gibi. Biniş 2 yapıyoruz. Ve bu kadar. Kaydet. Evet, tamamdır. Şöyle de bir arkadaşlara selam verelim. Selamun aleyküm. Rast gelsin dostlar. Evet dostlar, hazırlığımızı yaptık. Şöyle oltamızı atıyoruz. Başladık. Haydi bize kolay gelsin ve rast gelsin diyoruz. Arkadaşlar kılavuzumuzu takmayı unutmuşuz. Büyük ihtimal depoda kılavuz. Hemen kılavuzu almaya gideyim. Çünkü ben de diyorum niye düşmüyor ya. Evet şöyle tekrardan geldik. Kılavuzumuzu taktık. Başlıyoruz.
Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Yaklaşık 2 saat oldu. Tuttuğumuz şu an sandık sayılarına hemen bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 1400 tane. Toplamda 1400 tane var. Zaten 503 tanesi önceden vardı. 800 tane, 900 tane sandık tutmuşuz. Bu arada arkadaşlar çok güzel de balıklar attı. Yap bir yengecimiz var. 3 tane ızgara zarganalarımız var. Altın sudaklarımız var. Güzel şeyler de balıklar da attı. Palamutlarımız var 4 tane. Bunlar da güzel para eden şeyler. Zaten şurası yaklaşık 1 won. Rahat bir şekilde 1 won. Dediğim gibi ben şimdi sandıklarımı açıyorum. Geliyorum hemen. Arkadaşlar balık eventimiz bitti. 47 tane orta boy sandık geldi. 7 tane büyük boy. 13 tane de küçük boy geldi arkadaşlar. Biz şimdi bunların hepsini pazara atalım. Normalde 1-2 gün bekler. Ondan sonra pazara atardım. Ama üzerimizde nakit kalmadığı için mecbur pazara atacağız. Çünkü arkadaşlar pelerinimiz yok. Pelerin alacağız. Çünkü kata çıkacağız. Ay ışığı var akşam. 100 tane de ay ışığı sandığı açacağız. Kritik delici çıkacak içinden. Onlar bizim işimize yarayacak katta. Hadi şimdi bunları pazara atalım. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Kurduğumuz gibi direkt satılmaya başladı. Vallahi çok da güzel gidiyor. 10 numara. Arkadaşlar Yappiye ile altın sudağımız vardı. Daha demin 87M'den sattık arkadaşa. Böyle X Kral TR'ye sattık. Kayıt almayı unutmuşum. Böyle göstereyim arkadaşlar. Kayda basmayı unutmuşum. Şöyle gösteriyorum. Dostlar balıklarımız hızlı bir şekilde satıldı. Hemen şöyle parayı da üstümüze alalım. 3 tanesini de ben kendim aldım dedim, kendim açarım. Şöyle üzerimize aldık paramızı. 290 M hayırlı olsun. Şunu açalım bakalım ne var. Zen fasulyesi. Tamam. Zen fasulyesi. Arkadaşlar şöyle de 100 tane ay ışığı çekim 75 M diyor. Bence normal. Şöyle bakıyorum. Zaten en ucuzu bu. Aynen. Çektim ben bunu. Tamamdır. Şunları bir açalım. Hemen. Arkadaşlar V'nin hesabı açacağız dediğimiz gibi. Artı 6 itemlerini ben yaptım hemen. Şimdi 6 gende paketini aldım. 200 üstünü 1 won verdim ya. 200 üstü 1 won olur mu? Olmuş. Hemen çarımızı açtık. Şimdi çarımızın yanına gidelim. Şu itemleri verelim. Kuşak muşak ne varsa hepsini vereceğim. Şöyle hesabımızı açtık. Robinci diye. <laughs> Robin Hood gibi olmuş biraz ama. Şöyle hepsini verelim. Şöyle verelim. Bunu da verelim. Başka şunu da verelim. Şunu da verelim. Başka vereceğimiz bir şey yok. Şunları hemen vereyim. Aa, kuşak. Kuşağımızı da veriyoruz.
Çarımız bu. Şuradan çarımıza da verelim. Teslim edelim. Hemen giyinelim abicim. Şöyle şöyle şöyle, evet. Evet. Şunu giymiyoruz. 10 level olalım. 5, 6, 7, 8, 9. Lan bir tane daha yapsaydın ya. 10, 10, 10. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Lan tam dibinde durdu. Arkadaşlar direkt bir tane arkadaş yazdı. Robin düşürüyor musun diyor. Evet dedim, düşürüyorum. Direkt Gaya mağazasına gel dedim. Şimdi arkadaş gelsin. Ben de diğer çarımdan Metin'i çıkartayım. Evet şöyle bakalım kesecek miyiz bu arada? İnşallah keseriz. Evet keseriz bence ya. Bence keseriz. Aa bir dakika, oyun silahını almadım. Şöyle bir oyun silahını da alırsak. Bence obsidian'i alacağız arkadaşlar. Ben onu alayım, şunu çıkartayım. Şöyle heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi güzel oldu. Şöyle ilk metinimizi kestik. Bak bakalım çıkmış mı? Çıkmamış herhalde. Görmüyorsun değil mi hocam? Yok değil mi? Şöyle ikili birden keselim. Var mı? Bakalım. Yok. Aynen yok. Şöyle bir arkadaş daha geldi. Şirin Tepe diye. Bakalım çıkacak mı? Devam abi. Şöyle bakıyoruz. Robin var mı? Robin Yağma, Robin Yağma. Robin Yağma. Şöyle BK'yı alayım ben. Şöyle devam edelim. Şunları keselim hemen. 3 tane metin arasından bir tane çıkarttık da. Şöyle şuna bakalım. Bunda var mı? Şöyle BK'ları da toplayayım. Arkadaşlar evet, şimdi Robin yağmamızı düşürdük. Kanka gel. Evet ilk yağmamızı düşürdük. Kankacım gel, düştü, gel gel gel. Robin yağma gel. Robinci gel gel abi gel. Alo. Kaç tane metin kestik. Adam da sıkıldı herhalde bir <laughs> geldi. Geldi. Heh. Hayırlı olsun kanka. Benim paramı ver lan. Ben kendime palto alamıyorum. Bir alam benim paramı ver. Eyvallah eyvallah, teşekkür ederim kankacığım. Arkadaşlar şöyle bir arkadaş daha geldi. Aybasan diye. Aha Robin Yağma direkt düştü. Çok güzel. Çok güzel. 50. Eyvallah kanka. <laughs> Şöyle bakıyoruz. Robin yağma var. Gel hocam. Normalde 10, 15, 5 level metinler daha da bayağı bir şey oluyor. Çıkartıyor ama mecbur 20 level çıktığı zaman onları da kesiyorum. Şöyle 50 emimizi de aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar az önce kendi çarıma düşürdüm. Orayı kayıt almayı unutmuşum. Hatta şöyle <laughs> gördüğünüz gibi şurada metni kestim. Düşürdüm. Şimdi bu arkadaş geldi. Arkadaşa düşüreceğiz. Şöyle diğer çarımdan da gösterebilirsem. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde ben direkt diğer çarı açayım arkadaşlar. Çünkü metni kesiyoruz. Attı mı? Robin yağma, Robin yağma atmadı herhalde. Atmadı. Güzel. 10 level dövüş metni. Bak levelime göresin. Beni üzme. Bir tane daha çıkartırsan çok tatlı olur ya. Çok güzel olur. Çıkartmazsan da canın sağ olsun. Sıkıntı yok. Ama çıkartırsan iyi olur. Evet, metnimizi kestik. Çıktı mı? Çıktı. <laughs> Çıktı. Şans. <laughs> Çıktı, hayırlı olsun. Arkadaşlar yani 1 saat içinde 2 won. Çok güzel farm oldu. Tertemiz. Harbiden son metinden düşürdük ya. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, işe yarayan bir şey var mı diye. Şu BK'ları dönüştürürüz, takas ederiz. Belki çıkar bir şeyler. Şöyle bakayım. Tamam olsun, güzel. 196 tane de altıgenimiz var. Biz bunu 1 won'dan aldık. Tekrar 95'e falan da bunu atarız. Evet arkadaşlar, şöyle itemlerimizi verelim. Parayı da verelim. Kısa günün karı diyerek. <laughs> Arkadaşlar altıgen paketimizi attık. 95'e 196 tane var içinde. 95'e attık. Şöyle de pelerinimizi aldık. 700 tanesi 1 won'a aldık. Hayırlı olsun. Ben direkt kata doğru gidiyorum arkadaşlar. An itibariyle ay ışığı etkinliğimiz başlamıştır. Arkadaşlar bu arada Number diye bir loncaya girdik. Normalde ben loncalara falan girmiyorum. Yanlış anlamayın. Katta arkadaş bana yardımcı oldu sağ olsun. Ertan diye arkadaştı. Aynen. Kesti adamları sağ olsun, yardımcı oldu. Loncayı aldı dedi sonra çıkarsın. En azından bu loncayı gördükleri zaman kesmezler dedi. Ben de okey dedim. O yüzden loncaya girdim. Bilginiz olsun. Bu arada loncaya girmeden önce tek tük kesiliyorduk. Loncaya girdik. Kesiyorlar. Kalkıyorum. Bir daha kesiyorlar arkadaşlar. Ben anlamadım yani.
Şöyle de bir tane çiçek çocuklardan maymun çıktı. Ben de bunu dedim iyi kötü yanımda açayım da dursun. <laughs> Besliyorum arada aklıma gelince öyle bu kadar yani. Zaten 39 level olmuştuk. Ben şunu 40 yapayım, en azından silahını alırım. Daha da rahat olur, fazla vururuz. Kat çok kalabalık. Herkes birbirine salça oluyor. Yani millete rica ede ede bir hal oldum. Yani gerçekten bayağı çekilmez halde şu an kat. Sağ olsun Baru arkadaş yanımızda da Allah razı olsun, adam geleni geçeni kesiyor. Çok sağ olsun, ona teşekkür ederiz. Şöyle 40 level olduk arkadaşlar. Direkt görev silahını alıyoruz. Toplam şu an 1,5 saat oldu. Kastığımız bunlar arkadaşlar. 1,5 saat. 330 tane kasmışız. Arkadaşlar Zanzonzi diye bir arkadaşla bundan bir yarım saat önce falan biraz atıştık. Şimdi kendisi tekrardan yazmış. Kanka selam. Videodaki tepkini ölçmek için biraz sinir etmeye çalıştık. YouTube'da aboneyiz. Eline emeğine sağlık demiş. Sıkıntı yok kanka. Canın sağ olsun. Estağfurullah. Videoya selam. Ay işine devam diyor. Aynen öyle kankacığım. <laughs> Ben de kırdıysam ettiysem kusura bakma. Hakkını helal et. Hakkım helal, eyvallah kanka. Sen de hakkını helal et. Görüşürüz kanka. Yoruma bekliyorum seni. Ay ışığımızın sonuna geldik. Toplamda 1052 tane ay ışığı kastık. Evet, 4 saatte bayağı bir az kastık. Çünkü kat doluydu. Ağzına kadar doluydu ve gelen geçen hem pelerin atıyordu hem de bizi yatırıyordu. O yüzden benim yapabileceğim bu oldu. Savunmamız iyi ama hasarımız düşük olduğu için mecbur maksimum buralara kadar çıkabildik. Yine benim için çok iyi. Tanesi 1.5 won'dan gidiyor. 200'lüsü. Toplamda 7.5-8 won civarı burada para var. 300'üm de zaten sabah Wayne'den falan gelmişti. Altıgen paketimiz de hala pazarda satılmadı. Ya toplamda bir 10 won'u tekrardan geçtik. Bereket versin arkadaşlar. Bu arada Poison arkadaşımız videoya selamlar demiş. İyi seyirler. Aleykümselam. Teşekkür ediyorum kankacığım. Hemen şöyle bir çarşıya geldik. Ork dişini alıyoruz. Bir tane de at madalyonu alacağım. Günlük görevlerimizi yapalım. ETP'mizi de yapalım. Şöyle geldik biyolog abimize. Ork dişi diyoruz. Devam. Geçirmedin. Her zamanki gibi. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Seyis'e geldik. Biniciliği öğrenmek istiyorum. Tamamdır. Oyun görevleri. Hedefe sür. Sürelim hedefe. Hedefimiz neredeymiş? O 1, 2. Ben hedefe gidip geliyorum arkadaşlar. Şöyle seyisimize geldik. Ok diyoruz. Acımaz sonuçları. Aa, çok güzel. Hiç yormadan geçirdi. Vallahi çok iyi. Hayırlı olsun. Bu arada 5. seviyeye ulaştık. Arkadaşlar ETP görevimizi yaptık. Şimdi biraz da burayı AFK bırakıyorum. Korku maskesi, ork kapşonu falan düşüyor. Böyle güzel efsunu falan düşerse işimize yarar. Güzel satılır, güzel para eder. O yüzden biraz AFK'ya bırakıyorum burada. Şu an tam tamına 20 dakikadır AFK'da ve düşen kasklara bakar mısınız? Çok iyi. Şöyle bakalım, ben de sizlerle ilk defa bakacağım.
Oyun attı. Oyun attığı için normalde şöyle gözüküyordu. Parlıyordu da <laughs> oyun attığı için direkt söndü. Şöyle bakalım işe yarayan bir şey var mı? Görüyorsunuz hala nasıl attığını. 4 ateş. Yok. Şu anlık yok. Arkadaşlar çok güzel atıyor. Yani <laughs> çok, çok iyi atıyor. Buradan bir 15 şimşek, 15 rüzgar, 15 ateş falan gelirse güzel para eder. Siz de isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Cumartesi günleri Vayne etkinliği oluyor. Ay ışığınızı yaptınız, örnek veriyorum. Sonra gelin arkadaşlar. Şöyle tapınağa. Tam olarak yeri de şurası bak. Tam şurası yeri. 677, 145 falan koordinat. Bak hala envanteri görüyorsunuz. Çatır çutur atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir envanter daha doldu neredeyse. Şöyle tekrardan <laughs> bakalım sizlerle beraber. Yani 20 dakika falan oldu olmadı, öyle söyleyeyim. Alttan başlıyoruz. 2 ateş. Yok. Yani tamamen şans arkadaşlar zaten. Çıkmaya da bilir. Yani bunlar zor düşebilir. Ama bir 15 ateş 15 rüzgar falan olduğu zaman tabii bu 3-4 won falan para ediyor. Neredeyse hemen hemen 3-4 won ediyor arkadaşlar. Hem buraya gelip ETP'mi yaptım arkadaşlar. Hem de gelmişken de size de göstereyim dedim. Bu arada arkadaşlar bir sonraki gündeyiz. Pazar gündeyiz. Bugüne de ay ışığı etkinliği koydular. Ben de çarı en azından buraya getirdim. Burada AFK bir şekilde kassın kendine. Dışarı çıkacağım için örümcek zindanına çıkamıyorum. Saat 1'de etkinlik başladı. Şu an 31 tane falan kasmış. Böyle ayırdım ben. Şöyle bir dörtlü bir tane daha ayırırım. En azından kaç saati var Vayne'imizin? 4 saati var hemen hemen. 4 saat boyunca kendisine kassın. 3-5 ne gelirse kârdır arkadaşlar yani. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şöyle bakalım kaç tane kasmışız. 200, 361 tane kasmışız. Bence çok iyi. Şöyle Vayne'in süresi de 10 dakika kalmış. Arkadaşlar depoda da vardı zaten bizim bir 1000 tane falan vardı. Evet. Onlarla beraber şu ay ışıklarını bir pazara koyalım. Bir pazara atalım. Şöyle bakalım düşen bir şeylerden gösteriyorum. Şöyle 10 şeytanlı ork kapşonu düştü. Bir KYP'li sema. 10 şimşekli. Havuç mavuç alp gülü derken bunları da pazara atarız. Şöyle bakıyorum daha da bir şey yoktu sanırım. Aynen daha da bir şey yok. Buranın farmını da yaptık. İyi çıtır güzel bir şekilde ufak bir şekilde olsa da <laughs> yaptık. En azından ay ışığı kastık. Karımız bu. Şunları da pazara atarız. Giderse bu da kardır.
Şöyle pazarımızı kurduk. Kattan düşen şöyle kristal küpü vardı 20 şeytanlı. Bunun fiyatına baktım 35M falan, artı 4 artı 5'i. Ben de 30M'e koydum. Ay ışıklarımızı da 1 won 30M'e koydum arkadaşlar. Piyasasına baktım 1 won 30-35M civarı falandı. Ben de 1 won 30'a koydum. Zenderimiz vardı ay ışığından çıkan. Dün 100 tane ay ışığı açmıştık. Ekstrada 3-4 tane önceden vardı. Toplamda 12-13 tane var. 7M'den de bunları koydum. 6 G'ni de tekrardan koydum. 10 şimşekliği de 10M'e koydum. 5M o şekilde koydum arkadaşlar. Pazarımız hazır. Pazarımızı da aç diyelim. Evet. Daha demin de gördüğünüz gibi generalleri içeri alarak intikamımızı aldık arkadaşlar. Hep bize musallat oluyorlardı. Katamata bırakıyorlardı. Bilenler bilir. Hepimizin intikamını aldım. Sıkıntı yok. <laughs> Dün ve bugün güzel bir gün geçirdik. Bence iki günde dolu dolu yaptık arkadaşlar. Hem ayışımızı kastık hem veyinimizi kastık. Hem bir nebze de olsa AFK farmımızı da yaptık. Ekstra olarak kalan balıklarımızı hem oynadık hem de balık tuttuk. Ve toplam bütün sandıklarımızı, yapbozlarımızı da oynadık. Ve dostlar 7. bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzleyenlerin yarısı abone değilmiş arkadaşlar. Oradan bir abone ol tık basarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Bana da çok büyük bir destek çıkmış olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.